İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Zariyat suresinin 4. bölümüyle devam ediyoruz. 15 ve 19. ayetlerin tefsirini 4. bölümümüzde okuyacağız. Rahman yar ve yardımcımız olsun. Takva sahiplerinin ahirette erişecekleri mutlulukların kısa tasvirine yer verilmekte ve onların bu güzelliklere layık görülmelerinde etkili olan bazı özelliklerine değinilmektedir. 16. ayetin Rablerinin kendilerine verdiklerini alarak diye çevrilen kısmı genellikle ahirette Allah Teala'nın kendilerine lütfedeceği mükafat ve nimetlerden memnun ve mutlu olarak manasıyla açıklanmıştır. Bu kısım için dünyadayken Rablerinin buyruk ve yasaklarına uyarak yorumu da yapılmıştır. Fakat bu yorum sözün akışına uygun değildir. 17 ve 18. ayetlerde geceleri ibadetle geçirmenin değeri üzerinde durulmaktadır. Bazı ayetlerde belirtildiği üzere vücudun dinlenmesini sağlayan uyku, Yüce Allah'ın insanlara bir lütfudur ve onun kudretini gösteren kanıtlardandır. Buna karşılık Hazreti Peygamber aşırı uykuyu buna yol açan sebepler ve vakit israfı olması dolayısıyla hoş karşılamamıştır. Aşırı uyku getiren sebeplerden biri de çok yemektir ki bunun sağlık açısından ne kadar zararlı olduğu açıktır. Öte yandan Resul-i Ekrem kendini ibadete verme adına sağlığını tehlikeye atanları ve başkalarına, özellikle ailelerine karşı görevlerini ihmal edenleri de uyarmıştır. Bu hususlar göz önüne alındığında 17. ayetten uykunun verildiği anlamı çıkmaz. Bu hususlar göz önüne alındığında 17. ayetten uykunun yerildiği anlamı çıkmaz. Burada kulluk şuurunu açık tutma ve vakitlerini olabildiğince tefekkür ve ibadetle değerlendirme gayreti içinde olan müminlerin övüldüğü anlaşılmaktadır. Ayrıca bu surenin indiği sıkıntılı dönemde Müslümanlar için cemaatle düzenli ibadet imkanı bulunmuyor. Daha çok geceleri huzur içinde kendilerini ibadet ve tefekküre verebiliyorlardı. Önceki yaşantılarına göre yepyeni birer kimlik kazanan bu dönemdeki müminler için hem Resulullah'ın en yakın dava arkadaşları olmaları hem de çevrelerinden gelen baskı ve eziyetler karşısında manevi dirençlerini koruyabilmeleri açısından geceleri olabildiğince ibadetle ve yeni dinin duyurulmasını sağlayacak hazırlık çalışmalarıyla geçirmek özel bir önem taşıyordu. Nitekim Hazreti Peygamber'in yukarıda işaret edilen gece ibadetinden normal sınırın aşılmamasıyla ilgili ikazları Medine dönemine rastlamaktadır. Seher vaktinin özelliği hakkında, özellikle seher vaktine dikkat çekmiş Peygamber Efendimiz. Ali İmran suresinde de 17. ayette aynı şekilde. 19. ayette Kur'an'ın Allah'a kulluğun, onu tazim etmenin yanında yarattıklarına da şefkat gösterme şeklinde anlaşılması gerektiğini yönündeki ısrarlı tavrının bir örneği görülmekte. Övgüye layık müminlerin Allah'ın yüceliğini hiç hatırdan çıkarmaksızın ondan bağışlanmayı dileme özelliklerinin hemen ardından yardımseverliklerine değinilmektedir. Yardım isteyen ve yoksul diye çevirdiğimiz sail ve mahrum kelimelerinin anlamı hakkında değişik yorumlar yapılmıştır. Yaygın yoruma göre sail ihtiyacını belli eden, hatta yardım talebinde bulunan, mahrum ise ihtiyaç içinde olduğu halde istemekten çekinen ve ar duygusu halini belli etmesine engel olan kimsedir. Ar duygusu halini belli etmesine engel olan kimsedir. Birinci kelimeye insanların, ikincisiyle ise can taşıyan diğer varlıkların kastedildiği tarzında bir yorum da vardır ki bu yorum insanların yanı sıra diğer canlıların haklarına, özellikle hayvan haklarına dikkat çekmesi açısından ilginçtir. Burada müminleri Medine döneminde konacak mali vecibe hükümlerine hazırlayıcı gönüllü bir ödeme söz konusu olmakla beraber mali gücü yerinde olanların bu yardımları kendilerinin bir lütfu olarak görmemeleri için yapılacak yardımın muhtaçlara ödenmesi gereken bir hak olduğunu belirten bir ifade kullanılmıştır. Hatta bazı alimler burada da zekat vecibesini yerine getirenlerin övüldüğü kanaatindedirler. Şu var ki bu yorumda zekat kelimesi nisabi, nispeti veya harcama yerleri dinen belirlenmiş bir mali yükümlülük anlamında kullanılmamıştır. Zira bu anlamıyla zekat Medine döneminde farz kılınmıştır. Tövbe 59 suresinde gösterildiği gibi ve 60. Öte yandan Medine döneminde zekatla ilgili olarak yapılan miktar belirlemelerinin normal durumlarda geçerli olduğuna, miktarlardan söz etmeksizin zenginin fazlası olanın malından yoksulun hakkı bulunduğunu ifade eden ayetlerin kıtlık, kriz, felaket gibi olağanüstü durumlarda zekatın belirlenmiş miktarlarını ödemenin kişiyi sorumluluktan kurtaramayacağına işaret ettiğine de dikkat edilmelidir.
Evet sevgili izleyiciler, 4. bölümü okuduk. 5. bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz tekrar.